Meyve Bıçağı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefondan çektiğiniz fotoğrafları aynı Nikon'la çekilmiş gibi yapan bir tane programı göstereceğim. Bunun adı Photo Editor Pro. Bunu beleşe indirebiliyorsunuz. Google Play'de bulunuyor. Şimdi ne işe yaradığını göstereceğim. Nasıl kullanıldığını. İlk önce ben kameraya geçelim. Ha, tamam. Şimdi belki 13 megapiksel. Şimdi bunu böyle çektik. Şuraya geçiyoruz. Nereydi? Buraya. Ben ilk genelde geliştiri yapıyorum. Yüksek çözünürlüklü yapınca böyle oluyor. Manzara böyle. Manzara çok kötü oluyor. Yiyecek de çok kötü oldu. Şu hani boyanmış gibi oldu. Yüksek çözünürlüklü. Şu gece ayarı karanlıkta çektiğiniz videoda özellikle benim telefonun ayarı öyle. Gece fotoğrafları çok kötü çekiyor. O yüzden benim için çok işe yarıyor. Buradan efektler ekleyebiliyorsunuz. Ben bunu ekleyeceğim. Şimdi bir de odak ekleyebiliyorsunuz. Diğer taraflar bulanık oluyor. Şu yuvarlağın içindeki yerler normal gözüküyor. Bakın. Sonra bir de Vignette ekleyelim. Bildiğiniz üzere Vignette göz kontaklarını sadece odak noktasına birleştiriyor. Yani siz sadece odağı görüyorsunuz. Diğer taraflara baktığınızda bir şey göremiyorsunuz. İlk baktığınızda direkt şu tuzluğu görüyorsunuz. Vignette ekleyelim. Tamam. Sonra burada da ayarlarımız var. Ben özellikle bu programı çok kullanıyorum. Böyle parlaklığını sonuna kadar getiriyor. Sonra çok kötü oluyor. Sonra böyle indiriyorum. Böyle de çok kötü oluyor. Neyse biz Konstat'ı biraz açalım. 37 sıcaklık az dolduralım. Vurgular.
Renk tonu. Ha, bu soldurmuş. Tamam, bunu kapat. Bu değil. Renk tonları. Mor ötesine geçmeyelim. Hah, tamam. Şimdi geliştirmelerin hepsini yaptık. Ayrıca özellikle benim en çok sevdiğim bir tane yanı var. Diyelim ben yüksek çözünürlük yapmıştım değil mi bunu? Tekrardan yapabiliyorum. Yani daha yüksek çözünürlüklü oluyor ama arkadaşlar en fazla 3 tane yapın. 3 taneden fazla olunca keskinliğini arttırıyor sonuçta. Yani çok kötü oluyor 3 taneden sonra. Ve bitirelim. Burada daha sıçratma, metin, nem ve leke gibi şeylerimiz var. Ben video fazla uzun olmasın diye şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu eski hali. Bu da yeni hali. Yani karar sizin. Bu yeni hali, bu da eski hali. Yani çok işe yarayan bir program. Siz de kullanabilirsiniz. Hadi hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildiğiniz üzere yeni bir kanalız. Ve hoşça kalın.